Adıyaman'da otomobille hafif ticari aracın kafa kafaya çarpışması sonucu meydana gelen kazada üç kişi yaralandı. Edinilen bilgilere göre Adıyaman Gölbaşı Karayolu, Şambayat beldesi yakınlarında Yakup Y idaresindeki sıfır yedi D beş bin iki yüz seksen altı plakalı hafif ticari araçla Mehmet D idaresindeki sıfır Z A altı yüz yirmi dokuz plakalı otomobil kafa kafaya çarpıştı. Meydana gelen kazada araç sürücülerinden Yakup Y ve araçta bulunan Ebu Bekir D yaralandı. İhbar üzerine olay yerine itfaiye ekipleri, jandarma ekipleri, sağlık ekipleri ve bölge trafik polis ekipleri sevk edildi. Olay yerine gelen ekipler yaralıları araçtan çıkararak ambulanslara aldı. Burada ilk müdahaleleri yapılan üç yaralı Adıyaman Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne kaldırıldı. Kazayla ilgili soruşturma sürüyor.